Sanal medya uygulamaları sohbet platformları olmaktan çoktan çıktı.
Sanal medya artık yalnızca iletişim aracı değil, suç örgütlerinin yeni merkezi haline geldi.
Arama motoru Google, eski ismiyle Twitter, yeni adıyla X, Facebook ve Instagram adıyla tekelleşen Meta, sohbet programı olarak ortaya çıkan Telegram ve WhatsApp, çok tartışılan TikTok, içerikleriyle gündeme gelen Netflix, dünya dijital fırtınanın içinde. Peki bu sanal medya devleri insanlığa kar mı, zarar mı sağlıyor? Son dönemin tartışma konusu.
Sanal medya adeta suçun merkezi haline geldi. Peki sanal medya platformları toplumu nasıl tehdit ediyor?
Dezenformasyonun, manipülasyonun merkezi haline gelmesi X platformunun da ciddi bir tehlike olduğunun gözler önüne serildiğini açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor.
Telegram tam bir felaket alanı konumuna gelmiş durumda. Sohbet programı ama artık seri katil aramak için orada olabilirsiniz ya da uyuşturucu kaçakçılığı için. Yani durum korkunç.
Keza Telegram'da da aynı durum söz konusu. Rus menşeli bu sohbet uygulaması artık tamamen sanki webin karanlık yüzünü oluşturuyor. İstismar, pedofili, kiralık katil, aynı zamanda silah satışları hepsi Telegram üzerinden gerçekleştiriliyor.
WhatsApp'ta da durum farksız. Özellikle istihbaratla ilgili söylentiler korkutucu. Örneğin İsrail-İran savaşında Meta üzerinden İsrail'e bilgi sızdırıldığı iddiası mevcut. Yani İranlı üst düzey komutanlar öldürülürken yerlerinin WhatsApp üzerinden İsrail'e bildirildiği söylentisi var.
WhatsApp'ta aynı şekilde geçmişte CIA'ye ciddi veri aktardığı gerçeği söz konusu. Aynı zamanda İsrail'i eleştiren hesapların ivedilikle hızlı bir şekilde kapatılması, uçtan uca şifreleme yalanının da artık bertaraf edildiğini gözler önüne seriyor. Çünkü içeriklerin filtrelendiği ve okunduğu artık net bir şekilde ortadadır. Ve bu durum gelecek yıllarda çok daha ciddi tehdit ve riskleri doğuracaktır.
Ya TikTok, ABD ile Çin arasında gerilim nedeniydi. Peki neden? Sanal dünyada ABD'ye ait olmayan en büyük kuruluş çünkü. İçerikleriyle özellikle çocuk ve gençlerin gelişimine çok zarar verdiği uzmanların gündeminde. Netflix'e evlerimizde, televizyonlarımızda içerikleri hep tartışılıyor, gündemi meşgul ediyor. Türk aile yapısına uygun değil deniyor. Hem Türkiye'den para kazanıyor hem de toplum düzenini sarsan içerikleriyle tepki çekiyor.
Şimdi sorular şöyle. Bu sanal medya devleri hem içeriği ülke halklarından alıyor hem de nasıl aynı ülke halklarından yüklü miktarda para kazanıyor? Yerel ve ulusal medyayı yok etme aracı mı? Doğru düzgün telif vermeden reklam alıyor. Vermesi gereken verginin ne kadarını veriyor net değil. Sanal medya artık ülkeler için tehlikeli boyuta mı geldi? Sanal medya devleri birçok ülkede hem suçun merkezi haline geldi hem de vergi prosedürlerinden kaçıyorlar. Yani hem toplum düzenine tehdit hem de ülkelerden kazanç elde ediyorlar. Sanal medya devleri dünyayı nasıl sömürüyor? Devletleri nasıl tehdit ediyorlar? Bunlar cevaplanması gereken sorular olarak karşımıza çıkıyor.
Peki önlemler nasıl alınacak?